Müthiş görünüyor. Hepinizin ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Ben az alayım.
Çok güzel ama.
Ben de onun için az istiyorum ya. Tehlikeli bir şey bu. Teşekkür ederim.
Nihat'ın aklı burada kaldı. Durmadan arıyor.
Beni aradığı yok vallahi. Hep sizin telefonunuz çalıyor.
Efendim Nihat'cığım.
Adnan Bey neredesiniz?
Evdeyim, ne oldu?
Yalnız mısınız?
Yemekteyiz hep beraber. Ne oldu, bir şey mi var?
Daha önce haber vermek istemedim. Bekleyeyim dedim ama haberlerden önce benden duyun.
Kötü bir şey mi oldu?
Behlül kayboldu.
Ne diyorsun?
Bu siste helikopterle havalanmış. Pilot hava şartları uygun değil demiş ama Behlül inşaat alanına gitmek için çok ısrar etmiş. 6 saattir kendilerinden haber alamıyoruz.
Baba, Adnan.
Radarda görünmüyorlar. Sinyal de yok. Aramalar devam ediyor ama umudumuz azalmaya başladı.
Doğru söyle bana. Düştü mü helikopter? Öldü mü Behlül?
Düştüğü tahmin ediliyor.
Oğlum.
Nasıl oldu?
Merak edilecek bir şey yok. Sakinleştirici verdim. Dinleniyor şimdi.
Çok teşekkür ederiz doktor bey, sağ olun.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Sağ olun, sağ olun. Heh, geldin mi?
Geldim, hazırım ben.
Tamam, koş haber ver.
Tamam.
Ne oldu?
İyi, doktor gitti. Dur gitme şimdi.
Niye?
Ablan iyice toparlansın. Çıkarsın. Oturuyoruz işte burada.
Behlül öldü değil mi?
Yok öyle bir şey.
Öldü söylemiyorsunuz bana.
Haber yok daha. Kimse bir şey bilmiyor.
Ya doğru söyle bana.
Doğru söylüyorum.
Nihal'cim böyle yaparsan gidemem ben.
Gidin siz, Nihal iyi. Merak etmeyin, ben onu hiç yalnız bırakmam.
Ben de geleyim seninle.
Lütfen makul ol. Daha da zorlaştırma. Lütfen kızım, lütfen.
Ya Behlül? Allah'ım ona bir şey olmasın.
Yapma.
Hiçbir şey belli değil daha. Yani birden ben kendimi kontrol edemedim. Bakma öyle yükseldiğime hemen. Kesin hiçbir şey yok. Siste havalanmışlar. Haber alınamıyormuş sadece. Belki aletleri bozulmuştur. Dağlık bölge, sinyal alıp veremeyecekleri bir yere inmişlerdir belki.
Ama hep belki.
Adnan. Araban geldi. Çantanı da hazırladım.
Alo. Ha, teşekkür ederim Sayın Bakanım. Evet, resmi makamlarla irtibata geçilmiş hemen. Arama çalışmaları şu anda kendi imkanlarımızla devam ediyor. Anladım. Ben de birazdan hareket ediyorum zaten. İlginize çok teşekkür ederim. Sağ olun. İnşallah, inşallah size de. Ankara'da yakından ilgileniyor. Arama kurtarma ekiplerini bölgeye göndermişler. Nihal, uçak hazır kızım, beni bekliyorlar. Gidiyorum şimdi. Merak etme, Behlül'le beraber döneceğim buraya. Getireceğim onu. İnşallah.
Yola çıkarken sana hiçbir şey söylemedi mi peki?
Görmedim ki, içeride çalışıyordum. Çok sonra haberim oldu.
Ya neden böyle bir şey yaptı? Deli mi bu?
Üf, bilemiyorum.
Adnan geldi, bir şey söyleyecek misin?
Nihat mı ver? Nihat ne oldu, var mı bir haber?
Yeni bir haber yok. Adnan Bey, aramaya devam ediyoruz. Başka bir bölgeye yönlendirdiler şimdi. İki ekip oraya gidiyoruz. Askeri birlikler de katıldı çalışmalara. Havadan da arama yapılıyor.
Tamam, veriyorum peki.
Alo?
Telefonu fazla meşgul etmemem lazım.
Tamam canım, anladım. Bir gelişme olursa sen ararsın.
Ararım.
Bakan da aradı şimdi. Bütün resmi kurumlar harekete geçmiş. Askeri birliklerde çalışmalara katılmış orada. Çok geniş bir arama yapılıyor. Merak etme. En kısa zamanda bir haber alacağız.
İyi haber olsun ne olur. Ne olur. Ne zaman orada olacaksınız?
4,5 saat sonra Bakü'ye ineceğim. Alandan şantiyeye de helikopterle gideceğim. Siz Nihat'la haberleşirsiniz bu arada.
Gidince arayın hemen.
Tabii tabii ararım. Hoşça kalın.
Güle güle.
Güle güle. Bütün herkes ayağa kalktı Elif. Hükümetler harekete geçti artık, düşün. Bulacaklar onu, merak etme.
Çantanızı koydum bagaja.
Sağ ol.
Baba!
Sakın. Sakın ağlamak yok.
Korkuyorum.
Korkma. Bulacağız onu. Koca adamsın sen, güçlü ol.
Ablana destek olacaksın Bülent. Hadi çık onun yanına, yalnız bırakma.
Tamam. Babam gitsin çıkacağım.
Dualarınızı eksik etmeyin.
Allah yardımcımız olsun efendim.
Gel canım.